Arkadaşlar bugün bir böyle bir video çekmek istedim. Arkadaşım burada.
Selam selam.
Şu anda bizim eve be, bizim eve gidiyoruz.
Gel trafikten geçeceğiz oğlum gel.
Uzun yol mu yapacağız?
Uzun yol var. Hem oradan biraz işi olurum. Hem benim tableti tut, ben kameraman olayım.
Bak be, hep orayı çek ha. Düz çek.
Nasıl çekiyor? Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Geç geç.
Galatasaraylıyım. Galatasaray forması. Beşiktaş forması. <laughs> Hadi bakalım. Let's go. Abone olun. Like de atın. Hızlı koşalım. Koşarken yerleri çekmek zorundayım ha.
Yok oğlum.
Benim öyle bir huyum var.
Ben de bundan başlatayım mı?
Yok, benim gigabaytım yok. Şöyle düzelttim tablet. Gidelim. Arkadaşlar.
Bak bir ben deyince kapatacağız ha.
Tamam. Ben deyince kapatacağım mı?
Hayır oğlum ben değil.
Kapının önüne gelince kapatmayacağız. Evin içine girdiğimizde kapatırız.
Evet. Yeri çekme diyorum sana.
Oğlum ne yapayım? Şöyle.
Bak bu da Bora'nın tableti.
Wow. İki yıl sonra iPad Pro olacak.
Oğlum belki benim bu belki benim bu yıl olur.
Arkadaşlar ark
Bilmiyorum.
Arkadaşlar benim iki yıl sonra yeni tabletim olacak. Şu an benimki Samsung.
Bu arada
Kaf. Gerçekten göstermeyeyim, göstermeyeyim.
hiç video çekiyoruz.
Ayakkabı giyeyim.
Abi önce az önce orada görmüştüm.
Ama ayakkabı giyecektim. Terlik giymişim.
Ha, nasılsın?
İyiyim. Bu da benim arkadaşım Bora.
Zaten tanıyorum.
Memnun oldum.
Ağaçtan elma alacağız, ister misin?
Yoksa zaten ben binamda alacaktım.
Evet tamam. Kaçıncı katta oturuyorsun lan?
Ben direkt beş kapı. Kemal'ın hoca burada.
Tipsiz birader.
Allah Allah.
Tipsiz bu arkadaşlar.
Çek kardeşim çek.
<laughs>
Terbiyesiz.
Kes lan sensin.
Anı söyleyeyim mi?
Neyi? Söyle.
Videodayım ha.
Videodayız.
Videoyu.
Videodayız.
Şu an videodasın ama göstermiyorum seni. Orman çocuğu. <laughs> Güzel.
Tuvalet ziyareti geldi.
Evet. <laughs>
Çık oğlum çık. Oğlum apartman da güzelmiş ha.
Üzerine basıp kaçak mı o? Basıp kaçak mı?
Hayır hayır.
Umut da basıp kaçtınız mı?
Gel.
Bora tabletini çöpe atabilir miyim?
Hayır.
Gel bir elma alak da. Niye oğlum ya, canım çekti.
Oğlum hastaneye gidecektim ben.
Ne yapıyorsun?
Ay iki. Ya hesabımı ona ba- bağlayacağım ya tabletimde. Yeni tablet aldığımda.
Evet. O ne yapayım yapar ya, sorun değil.
Onu abin yapmasın. Ablam yapar onu. Ablam daha zeki. Ablamın orta ablam onur belgesiyle ta- takdir al teşekkür aldı.
Evet, buradaki tüm elmaları sömürdüğümüz için arkadaşlar birazcık bulmamız zor.
Evet biz sömürmüştük de. Gel sana bir tane alayım bak.
Hani lan? Nerede var ki? O mu? Kanka onun içinde kurt olur oğlum. Büyük olması lazım.
Yok lan iyi bak.
O ne lan? Biz bunlar ne? Oğlum bunlar ne? Hepsini sömürdük.
Gel gel gidelim.
Neyse bizim evde var oğlum.
Evet biz burada fazla toplamıştık. Erik de topladık. Ama arkadaş e...
Dümdüz çek. Ama biz niye buradan gidiyoruz?
dümdüz. Oğlum uzun yol ya burası.
Belki akşam parka çıktığımızda
Video çekebiliriz.
evet. altmış yetmiş seksen arası falan.
Bir dakika mı?
Ay, tabii bisiklet çetesi geliyor lan.
Gel gel. Bak.
Bas kanka bas.
Orru. Küfür de etmek istemiyorum.
Kanka
Mal bunlar. Siz hepiniz.
kapı şifremizi söylemeyeceğiz.
Eşref Tek.
İndiririm ben seni.
Şş, bak döverim ha. Orada kal.
Lan usta.
Gerizekalı. Bilerek vuruyor. Sensi. Videodayız. Gerizekalı ya. Uğraşıyor. Lan tableti kafasında kırarım ben bunların orman çocuğu.
Ver ver. Çabuk dönmeden ver. Şey şey yap, zoomla oğlum.
Dur dur. Mal bunlar ya.
O benim tabletim diyecektim de. Oğlum o nasıl bir Oğlum o nasıl bir cesaret lan sende?
Orman çocukları ya.
Ben bile diyemem.
Orman çocuğu ya.
O mama sana vurdu ya.
Küfür edeyim mi?
Evet.
Onun anasının amına koyayım ha.
Neyse sansürleriz.
Onlar, onun anasını si... Kim?
Neyse ya bir şey olmaz, sansürleriz.
Sansüre gerek yok bunların. Ben ta anasını si... Cesaretmiş lan, ben sizin amına koy... Sizin cesaret.
Bunlar sizin için.
Lan bana da attın gerizekalı.
Güzel oldu mu lan? Kes lan. Ne dedim? Bisiklet çetesi geliyor dedim.
Bir tanesi buradaysa onun anasını sikeyim ben.
Kanka şuradan bir tane karpuz çalak mı lan?
Hatta sikerim. Çal lan.
Tamam.
<laughs> Bizim evde var ha.
Yemin et.
Yemin ederim dedem getirdi.
Ya oğlum ya. Çok severim ben de karpuz.
Ama bak büyük ha.
Üf.
Büyük karpuz.
Kanka yolu çekmez misin?
Ya zaten yolda da götür. Bak yolda gözüküyor. Ben dümdüz çekiyorum, yolda gözüküyor.
Ananı.
Ananı si...
Kes lan.
Senin Allah. Ama niye üstüme atıyorsun? Onun içinde belki buz var. Zaten buz tadı geldi de ayağıma.
Tadı.
Ayağım <laughs> buz.
Boran şifresini açtım arkadaşlar.
Hayır söyleme söyleme seni si.
Tamam. Onu zaten tab tableti.
Arkada, arkadaşlar size bir önerim var. Bak gidip de bir sizin şifrenizi çalmaya çalışıyorsa ve şey yapmaya çalışıyorsa siz şifrenize on dokuz altmış altı koyun.
E şimdi duydular bunlar.
Ya benimkini, benimkinin şeyini nereden bilsinler? Ev adresimi bile bilmiyorlar.
Söylersin. <laughs> Şaka yapıyorum.
Sen si ev adresini söyleme.
Kes lan.
Sarıgüllük'te oturuyorum, oraya gelin yani.
Evet, Sarıgüllük Gazi Apartmanı.
Ya Gadi apartmanını nereden bilsinler?
Mal zaten ismi yazıyor ya. Mal mısın oğlum?
Ya Sarıgüllük de. Sarıgüllük'te yaşıyorum ben. Köy çocuğuyum ha.
Ben de Türk çocuğuyum.
Türk'le, Türk'le, e, Türk'le şey çocuğu aynı. Türk'le e, köy çocuğu aynı.
Ama ben köy ama ben köy çocuğu değilim.
Espri yapayım mı?
Videoda bile espri yapıyor ya. He.
Arkadaşlar. Bak şimdi. Köfte sor görmüşsünüz ya. O köfte mi yoksa dümdüz Mustafa mı?
Ne alaka Mustafa?
Köfte kendisine mi soruyor? Köfte sor da şey.
Arkadaşlar bu Bora mal diye yorumlara yazın.
<laughs> Ya.
Yazın yazın.
Espri espri.
Mustafa ne alaka oğlum?
Oğlum Mustafa ee, oğlum Mustafa'yı söyleyemedim de. Onu yanlışlıkla söyledim. Ama hadi be, herkes geçiyor yoldan.
Şunlar da geçsin de ben ışınlanacağım.
Hadi geçelim.
Allah!
Koş koş. Gel lan. Gel bir bak bak.
Dondurmayı çok severim. Sabah akşam olsa yerim.
Olsa yerim. Dondurmacı versene.
Kanka şey bak bu tablet yamuk arkadaşlar. Aha bildirim geldi. Ne? Şarjında.
Ne yapmışlar? Sezonu kapatıyoruz. Maliyet ne? Maliyeti ne? Sezonu kapatıyoruz maliyetine satışmış. Başlamıştı. Bağdat Lokum. Biz Bağdat Lokum'un üstünde oturuyoruz. Üçüncü kat. Beş numara.
Ama şey. Uf, iki dakika. Bu senin e, ba baba
Ee?
baban babaannem büyük büyük babanın arabası mı?
Babaanne. Hayır oğlum.
Audi değil de.
Hayır oğlum oğlum.
O Audi değildi pardon.
Değil değil. Benim büyük babamın arabası siyah bir Mercedes.
Audi. Wow! Onunla bizim köye gelmiştik arkadaşlar. Hadi gidelim.
Kaç dakika olmuş lan? On dakika.
Sansür. <laughs> Sansür koysaydık.
Niye? Asansörle çıkartma. Merdivenle mi?
Yok.
Asansör yapıldı ama neyse.
Gel çıkak. Yapıldıysa.
Korktum korktum boş ver. İneceğim mi?
Bineceğim.
Tamam mı?
Bin istersen. Ve üçüncü bak. Üçüncü dedim. İnşallah kalmam. Vili vili. Vili vili çektim ya, yemin ederim. Böyle molluk olamaz. Yemin ederim vili vili çekmek imkansız. Ya ara çıktık lan. Korktum. Ama korktum kalacağım diye. Ama korkuttun beni, hemen niye açıyorsun oğlum?
Ne alaka oğlum?
Oğlum beni korkuttun, kaldım dedim. Kamera doğru düzgün çekmiyor ki. Kamerayı düzeltiyorum. Kamera düzelmedi yemin ederim.
Merhaba.
Merhaba. Kayıt durdu arkadaşlar, bay bay.